Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle JavaScript e, Interview Questions serisine başlayacağız. Yani teknik mülakatlarda sıkça karşılaşılan algoritma soruları üzerine yoğunlaşacağız. İlk olarak piyasada en çok karşılaştığımız sorulardan biri olan string bir ifadeyi tersten yazdırma üzerinde çalışacağız. Biz bu çözüm için iki farklı yöntem kullanacağız. Birinci yöntemimiz e, for döngüsü olacak. İkinci yöntemimiz ise metotları kullanacağız. Ama bu demek değildir ki piyasada sadece bu iki yöntem kullanılıyor. Tabii ki de hayır. Bir sürü yöntem kullanılıyor. For of döngüsü olabilir. For each kullanılabilir. Map ile yapılabilir. Reduce kullanılarak yapılabilir. Split operatörü ile tekrardan reverse edilebilir. Recursive fonksiyonlar kullanılabilir. Array from kullanılarak da yapılabilir. Gibi gibi birçok yöntemimiz var. Ama biz for döngüsü ve metotları kullanacağız. Hemen çözümümüze geçelim. Birinci yöntemimiz for döngüsü olacak. Yazıyorum. For loop şeklinde belirtiyorum. Bunu yazdıktan sonra aşağıya bir tane string ifade tanımlayacağım. Const str deyip karşısına klasik ifademiz olan hello world'ü yazdırıyorum. Hello world'ü yazdım. Şimdi aşağıda for döngüsü içerisinde kullanacağım değişken olan reverse str'yi tanımlayacağım. Bu tabii ki let olarak tanımlayacağım ve boş bir string olacak. Bunu da tanımladıktan sonra for döngümüze geçiyoruz. For döngümüzün olmazsa olmaz üç tane değeri vardı. Birinci değer i'nin uzunluğu, ikinci değer i'nin karar yapısı, üçüncü değer ise i'nin artım ve azalım miktarı. Hemen i'yi tanımlıyorum. String ifademin uzunluğundan bir eksik olarak tanımlayacağım. Neden böyle yapıyorum? Çünkü indeksleme sıfırdan başladığı için direkt i'nin uzunluğu alırsam ben, daha doğrusu string'in uzunluğu olarak alırsam fazladan bir ifade döndürmüş olacağım. İkinci değerde bu döngü nereye kadar çalışsın diyorum. Sıfırdan büyük ve sıfıra eşit olduğu sürece bu döngü çalışsın diyorum. Üçüncü değerime de bu döngü her çalıştığında i bir değer azalsın diyorum. Hemen for döngümüze geçiyoruz. For döngüsünün içinde de reverse string ifademin içine her döngüde bir string'in i'sini eklesin diyorum. Döngü içerisine yazacaklarım bu kadar. Hemen console log'la reverse str'yi yazdırıyorum. Bakalım ne çıkacak. Evet, on birinci satırda hello world ifadesi gördüğünüz gibi tersten yazılmış şekilde. Ünlem işaretiyle başlamış. Yani str'nin son indeksinden başlamış. En baştaki indeksine kadar, yani sıfırıncı indeksine kadar yazdırmış. İkinci metoda geçelim arkadaşlar. İkinci metotta ne demiştik? Biz JavaScript metotlarını kullanarak çözüme ulaşacaktık. Bunu da yazıyorum. Yukarıda tanımlı olan bir string ifade olduğu için ayrıyeten bir string ifade tanımlamayacağım. Bunun üzerinde çalışacağım. Ama metotları uygulayacağım değişkenim reverse olacak. String nokta deyip split diyorum. Split ne işe yarıyordu? Aşağıda Ne işe yaradığını görebilmem için bir console log'la bunu yazdırıyorum reverse'ü. Split elimizdeki string'i alır, içindeki elemanları ayırarak array'e çevirir. Neden array'e çeviriyorum ben? Reverse kullanabilmek için benim bir array'e ihtiyacım var. Çünkü reverse bir array metodudur. Hemen uyguluyorum. Reverse yazdım. Bakıyorum. Ünlem işareti başa gelmiş. Büyük H sona gelmiş. Tamam. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Benim bu array'i alıp tekrar bir string'e çevirmem gerekiyor. Bunun için de join metodunu kullanıyorum. Join yazdım. Gördüğünüz gibi string'e çevirdi ama aralarında virgül var. Aralarındaki boşlukları ve virgülleri alabilmek için ben çift tırnak kullanıyorum. Yazdım. Gördüğünüz gibi aralarındaki virgülleri aldı, attı ve tek bir string ifadeye çevirdi. Evet, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki soru çözümünde buluşmak üzere.